Merhabalar, hayırlı akşamlar, hayırlı sabahlar aslında. Saat buranın saatinde 6.30. Şimdi arkadaşlar Münih'ten Salzburg'a doğru gidiyoruz. Yol iptal. Dedim bir tane de video alayım. Man kardeşimle beraber, bu da manımızla. Dedim hem bir karlı bir sürüş yapalım Almanya sokaklarında Avusturya'ya doğru. Hem bir videomuz olmuş olur. Hatıradır, kayıtlarda kalsın. Buralarda gitmesi önemli değil de bir de kaybolursak. Gerçi navigasyonumuz açık ama. Bu arada da uykumuz geldi arkadaşlar. Burada birazcık sıkıntılı bir problemimiz var bu şirkette. 22-23 saat araba kullanıyoruz burada. Tako falan hak getire. Ne kadar illegal olay varsa onu beceriyoruz burada arkadaşlar. Günde 2 saat uykuyla araba kullandırıyorlar. Birazcık zor oluyor burası, evet. Para kazanacağız derken arkadaşlar vallahi öleceğiz gideceğiz herhalde buralarda. Hafta sonu cumartesi pazar çalışmıyor dediler. Ona sebep geldik ama geçen hafta cumartesi günü çalıştık. Pazarda mecburiyetten çalışmadık çünkü şey yoktu. Fabrikalar kapalıydı. Bakalım nereye kadar gidecek. Fakat bu kadar uzun ben ömrümde hiç araba kullanmadım arkadaşlar. Gün içerisinde 12 saat gidiyorsun, 12 saat geliyorsun ki 13-14 saati buluyor. Yani günü atlatıyorsun. Atlatmamak için basman gerekiyor. Basmazsan bu sefer senin zararına o yükü indirmen gerekiyor mecburen. İşte birazcık sıkıntılı. O yüzden yani size tavsiyem, bu yurt dışına gelecekseniz şayet Türk patronlarına gelmeyin. Yani Allah'tan korkmuyorlar, öyle söyleyeyim. Türk patronlarına sakın sakın gelmeyin arkadaşlar. Hani Türkiye'deki patronlar bile böyle insafsızca iş yaptırmıyor, öyle söyleyeyim. Biz buraya araba almaya gel dedik. Kader bizi bu tarafa itti. Şoförlük yapmaya başladık. O olur olmaz bilmem tabii bu saatten sonra ama yani demem o ki eğer siz de yurt dışına çıkacaksanız kesinlikle kesinlikle patron eğer Türkse kesinlikle başlamayın arkadaşlar. Çoluğunuz çocuğunuzdan babasından ayırırsınız. O olur. Şimdi biz girdik. Gittiği yere kadar gidecek. Ama gitmeyeceği kesin tabii de. Ya konu bunu anlatmak değildi tabii size ama hani bilin istedim siz de bunu.
Çünkü işe girene kadar, yani ben buraya gelirken bana şey dediler, günde 700 kilometre yol dediler. Biraz dediler takoyu bozuyoruz. Tamam dedim ya, olur, sıkıntı yok, biraz takoyu bozarız. Günde 700 kilometre yol yapılır. Ama gider gitmez geri döneceğimi söylemediler. Ben orada 700 kilometre yol gittikten sonra mola vereceğimi düşünüyordum. Öyle zannediyordum. Ama öyle değilmiş. Konu çok farklı bir yerlerdeymiş. Gittiğin gibi geri geliyormuşsun. Gittiğin gibi geri gelince olmuyor işte o zaman. O zaman günde 700 kilometre yol olmuyor. Günde 1400 oluyor ki 1400 kilometre resmiyette gözüken kilometre. Ki yüklemeye gittiğin yerler bazen 100-150 kilometre, bazen 200 kilometre uzuyor. 200 uzadığını düşün, 900 oluyor. 200 de buradan geldiğini düşün, 900, 2000 kilometre yol yapıyorsun yani 1800 garanti. Şimdi mazot bitti. Mazotu parça parça aldık. Ne bileyim, birazcık değişik bir yer. Para yönünden iyi tamam şimdi ama aslında iyi mi değil mi onu da bilmiyorum. Yani şu seferinde 300 lira para yazıyor. Onda da tereddütte kaldım yani. Yani işin açıkçası bu paraya bu işler çekilecek işler değil arkadaşlar. Bence oturun oturduğunuz yerde, hiç merak etmeyin. Bu işleri canınız acımasın en azından.
Ayrıca bir şey daha söyleyeyim. Bu karlı yollarda bu arabayı kullanırken korkmayın, çekinmeyin arkadaşlar. Buralarda böyle korkarsanız bu araba kayar. O yüzden korkmayın, çekinmeyin arkadaşlar. Normal yolda gider gibi gitmeyin tabi ama temkinli bir şekilde, yani kontrolü arabayı hiçbir zaman bırakmadan bu şekilde gidin. Çekinmeyin de korkmayın da. Bir de o kadar stresin içerisine bu yol korkusunu eklemeyin. Arkamda da bir tane biri var galiba. Gelmeye çalışıyor orada. Kar temizleme aracı yola çıkacak. Keşke benim önümden çıkaydın. Bak şimdi o rampada zorlayacaklar bizi. Bir yerde duralım da şu dingili kaldıralım havaya. Oo, badanaj yapıyoruz. İyiymiş. Bir badanajımız eksikti böyle giderken. Tam 10 dakika olsun da kapatalım arkadaşlar. Ben ineyim, dingil bunun arkadan kalkıyor çünkü. Onu kaldırayım.
Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Çok iyi bakın kendinize. Bay bay.